Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü e, yürürken güzel yerler görüyorum. Fotoğraf karelerinin iyi çıkabileceği yerler görüyorum ve fotoğraf çekilmek zorunda kalıyorum. O yüzden videoyu sonlandırmak zorunda kaldım. Ama videoları arka arkaya yayınlayacağım için de bir problem olacağını düşünmüyorum. Şurası güzelmiş.
Ya ben sana söyleyeyim, o Oslo Street Food e, şey seyyar satıcı. Temize. Öyle şeydeki gibi değil, Malezya'daki gibi değil.
Değil canım, bir, bir şey orası, pasaj gibi bir yer orası.
Yo.
Ee, o şey gir, gideceğimiz mekan ismine baksana. Oraya gideceğiz.
Ha bak burada güzel. Buradan böyle al.
Şey mekanına gideceğiz ya, yiyeceğimiz mekanı açar mısın sen? Onu aç. Sen Street Food'dan çık oradan. Burada Dursun'a gir. Yemek yiyeceğimiz yerin adı versene bana bakayım. Adını söyle bana.
Wynor. Yok.
Hayır değil.
Helpfield.
Evet, Helfield. Helfield'e konumla.
Ne getim var burada?
Hı hı. Hamburger yapıyorlar. İstediğin gibi çeşitler de var.
Ha. Hamburger.
Hı hı. Başka şeyler de var da hamburger bu Helfield'de e, geyik etli hamburgeri çok önerdiler. YouTube videolarında, YouTuber'lardan izlediğim kadarıyla.
Ya Oslo Street Food'da değil ki bu. Çok daha uzakta.
Nerede?
Oho, yirmi dakika yürüyeceğiz ya.
Aynı bölge içerisinde. O taraflar işte şey.
Aynı bölge içerisinde değil. Oslo Street Food şurada. Oslo Street Food.
Tamam, biz Street uğrayalım önce o zaman. Bir Street Food'a uğrayalım biz.
Yolu uzatacağız.
Daha erken acıktım biliyorum. İstersen fish and mince yiyelim şurada. Wines, wines. Şöyle bir şey göremedim ya. Pub göremedim. Sen gördün mü? Bak steakhouse var şurada.
Ya steakhouse falan.
Yok, chicken var şurada. Chicken pie. Bak burası sandviç var. Pub yok arkadaşlar. Pub. Pub göremedik. Revel Karaoke Rock. Bak şurası var. Yani şöyle oturalım. Biramızı içelim. Bir yer göremedik yani. Şurada bir iki sesler duyu- duyuyoruz ama.
Aman aman.
Aman o <laughs> gibi düşmeyeyim.
Ayakkabıdan geldi o sesler. Tam tüm.
Evet. Sanki buradan geçtik gibi hatırlıyorum ama.
Geçmedik. Nereye geçtik?
Geçmedik değil mi? Hadi videolardan hatırlıyorum <laughs> buraları.
Aha, Filistin eylemi var.
O kadar çok Norveç videosu izledim ki artık. Yanda.
O zaman Street Food'a dönüşte uğrarız yani. Gidelim direkt ye- yemeğe gidelim ya.
Tamam, o zaman taksiye binelim istiyorsan.
Hayır efendim. on altı dakika yürüyeceğiz.
Ay evet, buraları hep hatırlıyorum videolardan, daha önce gelmiş gibiyim ama. Tabii videolardan neyin nerede olduğunu bilemem tabii ki. Şu el işareti olan yer vardı ya, el. Onun olduğu yeri göremedim, bulamadım yalnız. Onun bir hikayesi vardı. Bir vukuat mı var?
Filistin destek.
Burada. Evet, kamera kamera var falan burada.
Haber olsun diye bekliyorlar.
Allah Allah.
Türkiye'de olsa oho kaç tane haber var.
Ama hepsi bir arada olmasının bir sebebi var demek ki. Bir şey var burada. Bu akşam bir şey mi var acaba?
İşte Filistin destek mitingi şeyi var. Hayır abi bak. Şu.
Doğru mu gidiyoruz konuma göre?
Doğru gidiyorum.
Arkadaşlar Street Food bildiğiniz şey. Sokak lezzetlerinin olduğu yer. Belki Street Food'da beğendiğiniz bir yer olur, oraya gideriz ya. Sokak lezzetleri var zaten orada şey. Birçok dünya ülke yemekleri var zaten orada. Ama Helfit'i çok önerdiler sadece. Orada Helfit'e gitmek zorunda değiliz bu arada. Çok acıktık çünkü.
Oslo Street Food'a geldik. Olabilir. Burası olabilir. Buradan sol yapacağız.
Yani güzel bir mekan görürsek Street Food'da beğendiğimiz şey girer yeriz vallahi. Helfit'te de bilemedim, gitmesek de olur artık. Çok acıktık. <laughs> Bu arada bir sürü ilaç almışız. Eşim de almış. Mide ilacı, mide bulantısı hapı, işte parol, diderol, <laughs> e, çarp, dideral, <laughs> dideral, <laughs> kalp çarpıntısı için falan bilmem ne.
Giderol. Aperol.
E, işte kas gevşetici hepsi var. Ama baş ağrısı için yok. Gerçi Brufen vardı. Brufen de iyi gelir dedi ama. Arveles vardı. Keşke onu alsaydım. Parol içtim ama bakalım. İyi gelir inşallah. Başım çok ağrıyor. iki üç gündür başım çok ağrıyor. Normalde ben baş ağrısı çeken bir insan değilim ama iki üç gündür başımın ağrısı var. Büyük ihtimal boyun fıtığından kaynaklanıyor. Aşkım burası işte Street.
Evet.
Ya işte gel. Şeyden hatırladım. Şu şeyden. Heykelden. Evet arkadaşlar, Street Food'a geldik. Burası bir pasaj. Birçok ülkenin sokak lezzetlerinin olduğu bir yer. İçerisi sıcacık. Adamlar biliyorlar ya. Bizim Türkiye'de ise olsa soğuk mekanlardan nefret ediyorum çünkü. Ben soğuğu da sevmiyorum arkadaşlar bu arada. Üst kat var, alt kat var, bira da var buralarda.
Burada mı yiyeceğiz? Burada oturup yiyelim. Ne yapalım?
Yani bakalım şöyle bir gezin. Şu şeye gidelim. Üst kata çıkalım, alt kata inelim. Şurası tuvalet. Şuraya bakalım. Üst kat var mı ki buranın? Ha yok, burada şey süs amaçlıymış burası. Bu kadar. Arkadaşlar Street food dedikleri şey. Evet, burası bundan ibaret. Çok büyük bir yer değilmiş. Ama bir anı var. Bir ana içebiliyorsun. Güzel en azından. Bir ay içebiliriz en azından aşkım yani. Burada bence biraz demlenip sonra her tarafa gidebiliriz.
En iyisi aşağısı. Şöyle devam edelim.
Şurası değil mi? Ben şurasını da beğendim ama.
Ne?
Şurası da güzel. Hı hı. He, en güzel bence burası. Bence.
Ne?
Bence. Bak burası güzel bence.
Döner var döner.
Evet, en iyisi burasıydı. Ben videolarda izlediğimde burasıydı.
Niye aşağısı?
Burası daha iyi ya. Daha bir pub tarzı değil mi burası?
Burası Türktür kesin. Berlin kebap Türktür kesin.
Yemek yok ki burada hiç.
Heh. Döner var arkadaşlar. Kesin Türktür sahibi. Bence şurada bira içelim ya bir tane. Ha?
Olur, ben bir alayım biraları.
Bir tane al bakalım. Bir fazla alma. Beğenirsek şey yaparız. Şurada kebap var. Sonra biramızı içelim. Sonra Helfield'e gidelim ya madem.
Olur. Hello, uh, we want two beers. One uh, ours please. What is the alcohol range? Yeah, same. Okay, then one us. Two beers.
Ben oturuyorum o zaman. Şöyle. Şöyle oturdum ben arkadaşlar. Şöyle bir yer. Şimdi bir, biraz biramızı yudumlayacağız. Burada yiyecek şeyler var ama daha kararsız kaldık. Biraz yorulduk. Helfield çok önerdiler. Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Bir oturalım, bir dinlenelim. Bir buranın şeyini, havasını bir soluyalım. Buraya oturdum aşkım, gel. Ha, two beer. Thanks baby.
Ağız.
Thanks.
Biri ağız, biri ağız light.
Oo, değişik bira deneyeceğiz bakalım. Hadi bakalım. Norveç biralarını. Şimdi arkadaşlar ben videoyu sonlandıracağım. Ee, biramızı yudumlayalım. Ondan sonra şey yaparız. Şimdi şöyle bir şerefe yapayım şöyle. Evet arkadaşlar. Çok yaklaştım. Evet, biramızı içiyoruz efendim. Güzel, evet. Tamamdır. Seans sonlandırabiliriz efendim.